Hepinize selamlar arkadaşlar, merhabalar. Şu an e, STIHL sıfır yetmiş motorumu görmektesiniz. Restorasyon işlemleri bitti. Restorasyon işlemlerinin e, videosunu çekmedim ama şu an size göstermekteyim. Son olarak starter kapağını söküp e, eski olan ipi değiştireceğiz. Şu an gördüğünüz gibi kanalımın ismi de palasında yazıyor. Şimdi kapağını sökme işlemlerine başlayalım arkadaşlar. Tamir etmesi, bakımı en kolay olan motor. Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda biraz önce izlemiş olduğunuz STIHL sıfır yetmiş görmüş olduğunuz motorun starter kapağını söktük. Starter kapağındaki eskimiş olan ipi değiştireceğiz. Aslında ipte bir sorun yok ama ben değiştirmek istiyorum. Motoru malum restore ettik. Pala kapağına da kanalımızın ismini yazdık. O yüzden e, beni rahatsız ettiği için eski ip. Şöyle göstereyim size. Bu ip sararmış, kötü durumda, pörsümüş. Bunu değiştirelim. Yerine güzel, şöyle tertemiz bir ip takalım. STIHL sıfır yetmiş ile ilgili daha çok video gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenin ve yorumlar kısmında neler istediğinizi bana iletin arkadaşlar. Ee, STIHL sıfır yetmiş arkadaşlar dünyada efsane olmuş, dünyaya nam salmış, kendini orman işinde, odun işinde sertleşmiş ağaçlar üzerinde kendini ispatlamış olan çok güçlü ve e, dünyada eşi benzeri olmayan canavar makinelerden birisidir arkadaşlar. Şimdi lafı sözü fazla uzatmadan hemen işlemlerimize başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pala kapağımızı aldık elimize. Bunun şimdi ip değişimine başlayalım. Daha önceki videolarımda anlatmış olduğum gibi her zaman arkadaşlar bu tür aletleri yapıyorsanız, tamir ediyorsanız muhakkak gözünüze güvenlik olarak bir gözlük takın. Burada çünkü bir yay var. Bu yayda bir enerji sıkışması var. Bu yay boşaldığı zaman bir anda yüzünüze fırlayabilir. Şimdi ipimizi keserek işe başlayalım.
Bu şekilde bir elektronik kartların şimdi şuradan şunu tutarak çekelim. Kenara atalım. Bunun boşluğunu aldık arkadaşlar. Hatta bu ipi buradan çıkaralım. Çıksın bu ip buradan. Bize çıkartırken içindeki yayın fırlamaması lazım. Gözlüğü de o sebepten taktık. Siz de o konuda dikkatli olun. Ve ayrıca ipe bakın. İpin boyu çok kısa. Motoru çekerken yani en son noktaya kadar dayanıyor. Bu da bu göbeğe zarar verir. O sebepten dolayı şimdi çıkarmaya başlayalım. Yavaşça. Altında herhangi bir yay ihtimaline karşı her türlü alet sökerken dikkatli olun. Şöyle yavaşça kenara ayırıyorum arkadaşlar. Pulunu çıkarttık. Yayını çıkarttık. Şurada kilitlemeyi sağlayan parça var. Onun üstünde bir pul var. Onu çıkarttık. Şu parça içeride kavramayı sağlayan, yani tırnaklara takılan parça. Bunun altında gene bir plastik parça var. Onu da çıkarttık. En altta bir tane de pul var. Biraz sonra çalışma mantığını, prensibini de anlatacağım size arkadaşlar. Bir tane daha pul varmış. Onu da aldık. Şimdi yavaş yavaş arkadaşlar alalım yukarı doğru. Bu şekilde yaydan kurtulduğuna emin olun. Yoksa kaldırırken fırlayabilir arkadaşlar şu yay. Ona dikkat edin lütfen. Şimdilik bunu bir kenara alalım. Bize rahatsızlık verecek bir durumda olmasın. Çıkartalım kenara. Şimdi ipi görmüş olduğunuz gibi buradan geçirmişler ve buradan sıkıştırmışlar içine doğru. Ne yapmamız gerekiyor? Buradan bastıracağız bunu. Bu ipi buradan çıkartacağız bu şekilde. Tornavidayı da ittirirken dikkat edin. Elinizi falan delmeyin. Vaktiyle benim çok tornavidayı elime batırmışlığım var yani. İpin giriş yönü çıkış yönünü falan unutmayın arkadaşlar. Buradan girmiş, buradan çıkmış. Yani direkt buradan sokup sonradan ipi buradan çıkarabilirsiniz de gene. Şimdi bunu da çıkarttık. İpi de bir kenara alalım. Şimdi şuradan yeni ipimizi çıkaralım. Hemen şu şekilde ucunu yaptım. Dağılmasın diye. Şimdi buradan sokalım ipini. Daha kolay pratik yöntemini yapmışlar. İyice gerin arkadaşlar, sıkıştırın. Yoksa çıkar yerinden.
Şu şekilde sağlam oldu. Hemen yerine doğru çektirdim sıkıca şu şekilde. Şimdi bize gerekli olan ip boyutunu ayarlıyorum arkadaşlar. Daha fazla da olursa keserim artık. Ya da hiç kesmeyelim. Direkt ipi içinden geçirelim. Şu şekilde diğer ucunu da yakalım. Şu şekilde buradan geçirdim arkadaşlar. Buradan da ucunu çıkartacağım. Bu evinizde yapabileceğiniz bir iş. Şu an tamam. Şöyle bir göz kararı ne kadar ip alıyor onu bir görelim. Bu kadar ancak alıyor. Yani daha fazla sararsak atlayabilir, boşa sarabilir. Şu kadar da bir boşluk bırakalım. Şuradan keselim. Hemen ucunu devam edip yakalım. İçinden geçirin. Tutma ipinin, yani sapının olduğu yere de şöyle bir geçici olarak bir düğüm atın. Şöyle dursun. Şuradaki kanca gibi olan yayın şuradaki bölüme girmesi gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağız? Onun gerisine doğru çektirerek, yani yerleştirerek. Şu şekilde oturdu arkadaşlar. Biraz zor oturdu yerine ama burası tamam. Şimdi en önce çıkarttığımız, yani en son çıkarttığımız parçayla sırayla geri pardon, monte etmeye başlıyoruz. Buradan çıkmıştı. Bir tane buradan, bir tane bunun üstünden. Sonra tırnağımız. Tırnağımız arkadaşlar şu şekilde açılıyor. Şu şekilde. Motorun üzerindeki e, kovanın içindeki parçaya baskı yapıyor. Bir parçayı da taktık yayını. Pulunu da takalım, üst pulunu.
Şu şekilde iyice oturtturalım. Burada bir sekman var. Sekmanı yerine oturtmamız gerekiyor. Yoksa tutmayacaktır. Sekmanı oturtturun ve iyice oturduğundan emin olun. Kontrol edin. Şimdi ben ipimi tekrar şuradan bir uzatacağım. Gözlüğümü de çıkarabilirim artık. Şu şekilde çekildiği yönün tersine sarıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çekiyor şu anda. Şurada rahat sarabilmeniz için bir ip kertiği var. Hemen oraya götürelim bu ipi. Şöyle birkaç tur saralım. Şimdi ipi yan taraftan bırakalım. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi sorunsuz çalışmakta. Şuraya dikkat ettiğiniz zaman bakın. Şu iki tırnak açılıp volanttaki o kasnağın içindeki ring var. O ringe takılarak tırnaklara starteri çevirmiş oluyor yani. İşlemi tamamlıyor. İpimiz de yeni görmüş olduğunuz gibi. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.